Sayın Bahçeli AK Parti'nin tavsiyeleriniz doğrultusunda bazı tavsiyelerde bulundu. Başbakanın sonuna kadar yolsuzlukların üzerine gitmesi ve savcıların önünü açması gerektiğini söyledi. Kavgadan çıkar bekleme gibi bir gayretimiz yoktur, olmayacaktır. Başbakanın önündeki en ciddi sorumluluk hukukun elini kolaylaştırmaktır. AK Parti saygınlığını diriltmek istiyorsa bu olayın üzerine gitmelidir dedi.
Benim konuşmalarımın bak birebir aynısı. Allah razı olsun, güzel olmuş. Sayın Devlet Bahçeli denge unsuru bir insandır. Ben diyorum MHP her zaman çimento görevi yapan, milletimizi birleştiren bir partidir. Bir zihniyettir. Bir inançtır. Ülkücü sistem. Ve konuşmalarımızın birebir aynısını ifade etmiş olması çok güzel. Çok şevk verici. Evet.
Hocam ayrıca Sayın Bahçeli bu krizden çıkmanın tek çözümünün ortak bir akıl geliştirmek olduğunu belirterek akıl kalpte bir nur gözüdür. Bugünkü şartlarda yaşadığımız krizleri aşmanın yolu aklı ortak çalıştırmaktır diye ekledi.
Bu da çok güzel. Maşallah.
Maşallah.